Ya arkadaşlar çekime gidecektim, aşağıda araba yok.
Ha, araba ayarlamadın mı Tanrıverdi?
Ben mi ayarlayacaktım?
İyi.
Ee, tamam panik yapmayın canım. Ee, Yaprak, benim şoförüm götürsün hayatım seni.
Peki, şey filmler sende mi?
Ay niye bende olsun şekerim? Niye bende olsun?
E film yok.
Ya parayla dışarıdan aldıralım o zaman canım.
Ay formalar matbaaya gitti mi Kubilay?
<laughs> Canım ben patronum. Bana mı soruyorsun ya?
Ay gitmedi mi yoksa?
Kim gönderecekti ki?
Ben hala yetişebilirim ama yarım saat verebilirseniz.
Tamam tamam göndereceğim, merak etmeyin. Tamam, iki saat içerisinde sizde olacak.
Hadi gelişim.
Tamam, iyi günler.
Anladım, mersi.
Ya arkadaşlar bu arada kahve anahtarları dağıtılmadı mı?
E, Burhan bakıyordu o işlere. Ya esas ben röportaja gidecektim, aşağıda araba maraba yok. Geç kaldım, kadın şimdi iptal ediyor. Bu ne biçim rezillik ya?
Kızlar, kızlar. Aman yahu, çantalarınıza mukayyet olun. E, güvenlik elemanları e, işi bıraktı ya.
Çantam çalınmış. İki dakika tuvalete gittim, çantam çalınmış.
E, nasıl giriyorsun o leş gibi tuvaletlere ya? Temizlikçi kadın bütün gün telefonda konuşuyor dışarıda.
Burhan yok ki kadını taziyesin canım.
Fatoş, bak bu filmler üç gündür burada duruyor. Bunları birinin banyoya götürmesi lazım. Kim banyoya götürecek? Ha? Bak bunlar dergiye yetişmez, duydun mu beni?
Ay arkadaşlar, bu iş yeri batıyor.
Kahve bitti.
Ne?
Arkadaşlar, arkadaşlar beni dinleyin lütfen. Burhan'ı e, işe geri almayı teklif ediyorum ya.
Evet ya, Burhan abi gelsin.
Ben özledim de biraz.
Ya sataşıyordu, ne güzel oluyordu, vakit geçiyordu ya.
Evet arkadaşlar, Burhansız olmuyor.
Olmuyor, olmuyor, evet gelsin.
Ya Fatoş konuş, aç telefonu.
Gelsin, gerçekten olmuyor. Ben hiç hazırlanmıyorum.
Oo! Zıt! Amerikandı. Çok güzel. Bizim eski ofise çok benziyor. Detaylarla çok ilgileniyorum. Hastalık derecesinde. Neyse, yabancılık çekmeyeceğim herhalde.
Buyurun.
Ben Altıntop. Burhan Altıntop. Yeni idare müdürünüz.
Ben Filiz, derginin editörüyüm.
Memnun oldum.
Ben Sema, moda editörüyüm.
Ah, memnun oldum. Gerçekten. Demek beraber çalışacağız. Bu beni gerçekten çok heyecanlandırıyor. <laughs> Ee, ee, çekim alanına giri, giri, giri. <laughs> ee, ay yapacaktım ama vazgeçtim. İçimden gelmedi çünkü.
Eh, burası da odanız Burhan Bey.
Oda. Şeffaf görünüyor zaten içerisi. Çok güzel. Bu oda, size bir şey söyleyeyim. Gerçekten çok enteresan olaylara sahne olacak. Gerçekten biz bu odada gerçekten çok eğleneceğiz, çok güleceğiz gerçekten. <laughs> Bu oda, bu odada kimin gözü var bana söylesin, hemen dökülsün. Kimin gözü var? Vallahi onunla uğraşırım.
Kimsenin?
Birinin vardır. Kimsenin mi? He? Yok mu? Ha. Neyse, ee, o zaman öğle yemeğine gidelim. Ben arkadaş tipte bir yöneticiyim. Öğle yemeğine gidelim. Yerim senin bildiğin böyle yakın çerçevede bir bildiğin bir yer, yemek yenilebilecek bir yer, gidilebilecek bir yer var mı?
Biz yemeklerimizi genelde burada yeriz.
Sefirtesin mi ya? Hey! Evladım! Şşş! Çaycı titri altında yaşayan insan öyle de denilebilir. Bu bana vermiş olduğun kahveyi ben içeceğim mi? Yoksa bakıp bakıp ağlayayım mı burada?
Efendim?
Ka- kahve diyorum. Olmamış peki ya?
Kusura bakmayın efendim, bir daha yapayım.
E, söyleyeceklerim bu kadar mı ya? Pabucumun çaycısı! Ağzını burnunu dağıtırım lan senin. Ağzını burnunu dağıtırma. Sana çok pis taktım ben. Vallahi bak sana taktım ben. Tipini de birine benzetiyorum ama... Zıt hafızayı yoklu. Sanki birine benzetiyorum. Kedi kesiyor musun sen? Ha? Ay çok sıkıcısınız. Ay çok sıkıcısınız. Size bir fıkra anlatayım, ortalık şenlensin. <laughs> Gülüyorum o <laughs> başlamadan önce. Ee, bir gün sünnetçi vitrine saat koymuş.
Saat?
Saat. Ondan sonra gelip geçenler bakıyor tabii, orada saat var. Adamın birisi dayanamamış, gitmiş sormuş, demiş ki... Ya şimdi sen demiş sünnetçisin demiş. Ondan sonra niye demiş buraya demiş hani saat koydun. O da demiş ki ne koysaydım.
Güzel.
Güzel mi? Ya bir şey beğenmediyseniz insan bir eleştiri yapar, dalga geçer, beğenmedim der.
Komikti ama.
Komikse de karnını tuta tuta da gülersin yani. Allah'ım ya Rabbim. Hiç hayat yok ya burada. Kim inanır buna? Kadir inanır.
Ne yazıyorsun sen ya orada?
Şey, komik espriydi de ileride yaparım diye not almıştım.
Güzel espri miydi? Komik espri. Allah'ım ya Rabbim, bu mu espri ya? Siz hiç espri mi görmediniz hayatınızda? Böyle şeylere mi gülüyorsunuz ya? Hiç espri kalmadı mı sizin hayatınızda? Olmamış arkadaşlar, sizin hayat düzeniniz olmamış. Ben eski düzenimi çok arıyorum. Eski iş yerimi çok arıyorum. Çok matrak insanlardı. Çok böyle hani psikopattılar. Kıvıl kıvıldılar, ortalıklarda dolaşıyorlardı. Çok neşeli insanlardı. Siz ölmüşsünüz ya.
Öyle bir geçer zaman ki dediğim aynıyla baki. Öyle bir geçer zaman ki dediğim aynıyla baki. Birden dursun istersin seneler olunca mazi. Öyle bir geçer zaman ki dediğim aynıyla baki. Günlere bakarsın katı katı, üzerine çekersin perde. Yoldan geçenler var da her akşam gelenler nerede? Günlere bakarsın katı katı, üzerine çekersin perde. Yoldan geçen...
Ah. Ya arkadaşlar benim ateşim çıkıyor, ben eve gidiyorum. Ee, Burhan'a da benden selam söyleyin. İşte ne bileyim onu çok sevdim falan söyleyin. Ah.
Geçmiş olsun.
Sağ ol canım.
Ha! Ee, çalıyor. Ee, <laughs> alo? Burhan? Ee, nerelerdesin sen? Hayırsız. Ne dergisi o canım? Bırak şimdi bunları. Ee, tüm eşyalarını topla, geri dönüyorsun. Buralar sensiz. Olmuyor ya. Fazla konuşma canım. Bak kalbini kırarım Burhan. Bu bir emirdir ya.
Seni özledik Burhan abi.
Dönün Burhan abi.
Sizsiz olmuyor Burhan Bey.
Gel de bir birbirimize pist alalım Burhan abi.
Duyuyor musun ya?
Duyuyorum efendim. Evet, evet duyuyorum. Şey, o zaman Kubilay Bey, e, arkadaşlara selam söyleyin. O, onlara cevabım şu olacak. Dönüşüm muhteşem olacak efendim. Tamam efendim, kalk, kapatıyorum efendim.
Pabucumun dergicileri. Pa!
Ya dönüşüm muhteşem olacak derken.
Nereden bileyim ya?
O ne ya?
I am back. Ay geldim işte. Hoş bulduk.
Sen ya, neredesin sen ya?
Geldim ya, işte buradayım.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.